Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Xiaomi'nin nasıl kulaklık sesi arttırılır onu göstereceğim. İlk önce geliştirici olmanız lazım. Bunun için de şuraya şöyle 6-7 kere basmanız gerekiyor. Ben zaten geliştiriciyim. Sonra arama yerine kare yıldız kare 364 66 33 kare yıldız kare yıldız yazıp buradan sağa kaydıracağız. Bir daha sağa kaydıracağız. Audio'ya tıklayacağız. Volume'e tıklayacağız. Buna tıklayacağız. Audio Play'e tıklayacağız. Buradan buraya tıklayacağız. Bunu sizinkinde 112 diye çıkacak. Bunu sileceğiz. Bunu 160 yapıp evet. Sonra site basacağız. O da ondan sonra kapatıp açacağız. Bu olmuyorsa şuna basıp bunu da 160 yapacağız. Sonra tekrar site basacağız. Sonra sesi artacak.